Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Siren Kafayı izleyeceğiz. Bu da çok önden başlamasın. Ben ilk bir başını anlatayım. Başında bir tane abimiz balık tutuyordu. Ondan sonra böyle siren sesleri geldi. Tamam mı? Ondan sonra bir tane yerde not buldu. Bu ayakkabı buldu. Notta da yazıyordu ki Siren Kafa bu ormanda ilk kaçan kişi. Sen olmazsan bu ormandan kurtulamazsın ve geberip gidersin mezarına gidersin. Ve bir tane de böyle kan kasak buluyordu. Ayakkabı buldu gördüğünüz gibi Siren Kafa. Çok gerçekçi. Abi video çekmeye çalışıyorum. <laughs> İkide bir birisi arıyor. Vallahi küfür edeceğim. Açıp küfür edeceğim. Tabii ki de öyle bir şey yapmayın sakın. Yoksa anneniz size kızabilir. Anneniz kızmaz. Bir daha video çekmenize izin vermez. Siren Kafa yendi. Çok gerçekçi abi Siren Kafa. Tabii ki de o gerçek bir Siren Kafa değil. Çok gerçekçiye benziyor ama normalde orada bir tane adam var böyle. O böyle ormanda gerçekten gitmiyor böyle. Ormanda gerçekten gidiyor da böyle. Orada bir tane normalde adam var. Böyle Siren Kafa gibi oynuyor. Onu da Siren Kafa olarak gösteriyorlar. Ben sizi korktuğunuz yerleri anlatacağım. İlk korku yerlerini. Mesela burada korkunç bir şey var. Bakın orada bir tane el var, gördünüz mü? O normal bir tane insan eli. Onu böyle ayrı bir el yapmışlar. Orada normalde bir tane insan eli var. Normal. Gerçek bir insan. Bu da kameraman üstünüze koşuyor ve şimdi kamera arkasına gidiyoruz. Şimdi bizi yiyecek Siren Kafa. Şaka yaptım, öyle bir şey olmaz. Zaten öyle bir şey yok. Tavan daraldım. Siren Kafa atlayacak. Bak bak bak. Hadi koçum. Yenersin sen bir tane arabayı. Yendi lan.
Hey guys, welcome back.
Kamera arkası.
In this short film, there's a lot to cover.
Göz gibi burada kameraman koşuyordu.
I'm going to show you how we did it.
Bak orada bir tane adam var.
We get VFX here is obviously creating the CG Siren Head.
Bak dedim ya.
I used Blender for the character, but the animation I used the motion capture suit by Rokoko, who we collaborated with on this video, and this suit made my life so much easier.
Siren diyor. Tabii ki de İngilizcesi Siren Head. Göz gibi bir tane adam var. Siren Kafa olarak davranıyor.
If not for motion capture, I would have had to animate the CG characters manually, and it's such a a slow process. Now I just put the suit on and act out all the stuff I need.
Bakın.
One of the cool things about the smart suit is that it's really easy to set up and it connects to my computer via Wi-Fi.
Bu işte Siren Kafa'nın.
So we could even shoot outdoors. Just put the suit on and do your thing, and then have all of that sweet animation applied to any character. An animation that would have taken me a full day to make now only takes me a few minutes.
Bunlar da başka kamera arkaları.
It's a huge time saver, and as a filmmaker who also does VFX, this is really valuable.
Bak budur.
Ultimately, it helped me make budget.
Arkadaşlar videomuz bu kadardı.
Thanks once again to
Eğer videomu beğendiyseniz kanalıma abone olup bildirimleri açın. Like atın. Abone olun, bildirimleri açın ve like atın. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.